Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün mukavemetin ilk konusu olan basit kirişlerdeki gerilme analizi ile ilgili bir problem çözeceğiz. Daha sonrasında bu problemi HyperMesh üzerinde de analiz edeceğiz. Şimdi kirişimiz, çubuğumuz, basit çubuğumuz iki parçadan oluşuyor. AB kısmı 1,5 metre, BC kısmı da 1 metre. Yine AB'nin çapı daha fazla. AB için çap 20 milimken BC için çapımız 10 milim. AB ve BC kısımları alüminyum. Bize soruda burada C noktasında, yani uç noktadaki yer değiştirme soruluyor. Direkt uzaması ya da kısalması olarak sorulmamış. Çünkü biz hesaplarımız sonucunda ne kadar uzadığını ya da kısaldığını bulacağız. Ve A, B noktalarındaki gerilmeler soruluyor. Bu soru için iki tane basit temel formül kullanacağız. Öncelikle uzamadaki değişim delta L eşittir kuvvet çarpı uzunluk bölü yüzey alanı çarpı elastisite modülü. Burada alüminyum olduğu için elastisite modülümüz 70 gigapascal alınacaktır. 70 gigapascal da 70.000 megapascal'a eşittir. Şimdi sorunun çözümüne başlayalım. Öncelikle kirişimizi bir daha buraya çizelim. 15 kilonewton buraya olduğunu biliyoruz. Soruda 20 kilonewton da buraya verilmiş. Şimdi bu ankastre kısmında burada da bir kuvvet oluşacaktır. Gördüğünüz gibi ankastre bir mafsalla bağlanmış. Y yönünde bir kuvvet yok. Yani eğilmeye maruz kalmayacak. Toplam fx eşittir 0 yaptığımız zaman buraya da x diyelim. Bu yönü artı kabul edelim. Bu yönde eksi. X artı 15 eksi 20 eşittir 0. Bu durumda x'i de 5 kilonewton olarak buluruz. Serbest cisim diyagramımızı çizersek ya da free body diagram, iki tane basit çubuğumuz var. Ve şu anda bildiğimiz kuvvetler burada 15 kilonewton olduğu ve burada da 5 kilonewton olduğu, artı çıktığı için bu şekilde aldık. Burada 20 kilonewtonumuz vardı. Çubuklarımız dengede olduğu için 20 kilonewton, 15 kilonewton buraya ve 5 kilonewton buraya olacak şekilde paylaşılacak. Zaten toplamına baktığımızda yine bu yönde 20 kilonewton olduğunu görebiliriz. Şimdi çubukları incelediğimiz zaman burası AB, burası da BC. Çubukları incelediğimiz zaman A çubuğumuz basmaya, Gerilmesi altındayken BC çubuğumuz da çekme gerilmesi altında. Yani bu çubuğumuz kısalacak. Kısalma eğilimi altında. Bu çubuk da uzayacak. İlk olarak bize sorulan C noktasındaki yer değiştirme ile başlayalım. Şimdi bizde C noktasındaki yer değiştirme AB çubuğunun boyundaki değişim ve BC çubuğundaki bu değişimle bulunacak. Zaten daha önce buradaki bir kısalma olacağını, burada da uzama olacağını söylemiştik. Net sonuç bize C noktasındaki yer değiştirmeyi verecek. Hesaplamaya başlayalım. Şu anda AB çubuğu için hesaplıyorum. Formülümüz burada. F. Ben birimleri Newton ve milimetre olarak alacağım. Çünkü sonucu gerilmeyi hesaplarken de megapascal olarak bulmak istiyorum. Eksi kısalma olacağı için kuvvetimiz 5 kilonewton, o da eşittir 5000 Newton. Boyumuz 1,5 metre, yani 1500 milim. Bir daire. Dairenin alanı pi d kare bölü 4. Zaten çap milim olarak verilmiş. Son olarak da elastisite modülümüz 70.000 megapascal. Buradan hesaplama yaptığımızda eksi 0,34 milim buluruz. Yani bu kuvvetin etkisinde AB çubuğu 0,34 milim kısalacakmış. Sonra devam edelim. Bu C çubuğu içinde şöyle yazarsak daha doğru olur. Delta L AB, delta L BC. Bu pozitif olacak. Buradaki kuvvet 15.000. Boyumuz 1000 milim. Pi onun karesi bölü 4 çapımız ve yine 70.000 megapascal elastisite modülümüz. Bu da 2,72. Şimdi burası 0,34 milim kısalırken diğer çubukta 2,72 milim uzayacakmış. Yani bizim net uzamamız C noktasındaki yer değişimi 2,388 milim olarak buluruz. Hızlıca kuvvetlerin de gerilmeleri de bulalım. AB'deki gerilme, AB'deki kuvvet bölü AB'nin alanıdır. Zaten en başında biz AB'deki kuvveti bulmuştuk. Newton cinsinden yazıyorum. Çapımız da belli.
Buraya eksi koyduk çünkü bası gerilmesi olduğu için. İsterseniz eksi koymayıp yanına bası diye de yazabilirsiniz. BC'yi de hesaplayalım. O da BC'deki kuvvetin BC'nin alanına bölünmesi. BC'nin kesit alanı dememiz daha da doğru olacaktır. Kuvvet 15 kN. Çapımız da 10 milimdi. Burada da 191 megapascal buluruz. Çekme yönünde. Kısaca soru çözüm bu şekilde. Bulduğumuz değerleri kontrol etmek için bir sonraki videoda HyperMesh üzerinden de analiz gerçekleştireceğiz. Umarım o videoyu da izlersiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.